İşte çocukları telefonlarından uzaklaştırıp onları havalı bilim şeylerine yönlendirmenin yolu. Önce bu basit deneyi deneyin. Bir mum yakın, su dolu bir tabağa koyun ve alevin yakınına ters çevrilmiş bir şişeye biraz alkol püskürtün. Tabaktaki suyun şişeye nasıl çekildiğini izleyin. Bu atmosfer basıncının etkisi. Sonra bir tabağa ince kum serpin ve üzerine biraz alkol dökün. 4-1 oranında şeker ve kabartma tozu ekleyin. Sonra ateşe verin. Kumdan çıkan havalı siyah bir yılan gibi bir şey göreceksiniz. Şimdi bir pil ve silindirik bir mıknatıs alın. Pili mıknatısın üstüne yerleştirin. Sonra bir tel bobini daha ekleyerek bir halka yapın. Akım geçtiğinde bobin dönmeye başlayacak. Elektrik motorları böyle çalışır. Sonra suya birkaç damla yemeklik yağ ekleyerek başlayın. Büyük bir daire oluşturacaklar. Sonra bir pamuklu çubuğu deterjana batırın ve yağ halkasının ortasına dokundurun. Anında içi boş bir halkaya dönüştüğünü izleyin. Bir parça beyaz kağıdı bir silindir haline getirin ve çapraz olarak yerleştirin. Kapalı üst ucu yakın ve dumanın bir fincana minyatür bir şelale gibi aşağıya doğru aktığını hayranlıkla izleyin. Son olarak iki kalemi her iki ucundan da açın ve 9 voltluk bir pil ile suya yarıya kadar daldırın. Kalem uçlarına ayrı ayrı dokunun ve kalem uçlarının sürekli olarak küçük kabarcıklar oluşturduğunu fark edin. Bu suyun elektrolizi.